Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bibi'yi dur lan, geber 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 geber. Umarım ultimi atmamışımdır. Birazcık oynayacağım da. Şimdi ultimi atacağım bakın. Hayır. Şöyle bir atalım ultimizi. Hadi vur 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 arkadaş. Arkadaşlar hayırdır ben. Hadi vur lan bir kere bir kere. Hmm. Clash of Clans Carl versus Brawl Stars Carl. Brawl Stars Carl yendi. Zargan'ın teki kaybetti. Bakın hadi hadi. Bakın bak ultini atacak. Ben de direkt on, onda. Hayır hayır. Sana ultini gevşek. Bak hatta hatta hayır hayır. Atıyor ama hemen. Geber lan. Oo. İkisini de vurdum. Bakın size göstereceğim. Artık yeni bir şey var. Bakın üç. Oo. Şimdi bunu da ben. Kanka sen de gelemeyeceksin. Kanka sen gelemezsin. Neyse birazcık oynayacağım daha arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. Ve yeni bir karakterimiz aldık. Adı da Sultan. Şunu ben istiyorum. Yani gümüş olan. Edgar'ın yanındakini adını unuttum lan. Bak donma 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 öldün öldün. Bak bir ultini atacak bak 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 bak. Bak ultini açtı. Of. Şöyle bir öldüm ya. Em, Emz'in aksesuarını biliyorum. Emz'in spreyi içinden geçiyor. Yani, yani duvarların içinden geçiyor da Carl'ın içinden geçmedir. Oh, like açacağım sonunda ya. Şöyle, şöyle, şöyle. Bakın şunu at at at. Edgar burada, Edgar. Şılak. Bence Edgar burada. Diyecektim. Edgar direkt öldü. Durmuş bir sene. Tamam tamam. Atacak dedim. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum, hayır. Vur bir tane lan. İki, iki, dört. Şöyle ay ay.
Burada burada burada. Bak burada burada. Bir vuruş. Şılak. Şap şap şap. Şılak yapacağım. Hopa hopa. Chicken man, chicken man, chicken man, chicken man. What the man hadi geber lan hocam ana. Şimdi birazcık daha ultiye kasmam lazım. Oba oba. Ultini atacak. Attım attım attım, yes yes yes. Sonunda attım ya ultimi. Ben istemiyorum, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, sandık atma. Sarkan'ın teki. Hadi hadi. Bye bye. yirmi bir seviye yaptık be. otuz güzel. Yeni karakterimiz. Tara. Gel Taracık. Gelmedi artık. Nasıl lan gelmedi? beş mi? Anam. Veririm artık, vereceğim vereceğim vereceğim. Evet arkadaşlar, alıyorum Tara'yı. Of maymun. Ye iki tane karakter. Yeni süper ender karakter. Orası. Bak sen işte. Böyle. Bunu da alacağım ya. Bak kus almak istemiyorum artık. yirmi iki karakterimiz var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen bu video on, on izlenme, iki like, üç like, beş like olsun. Sizin için şöyle yapıyorum. beş verdim. Çünkü ben malım. beş vereceğim. Mal olduğu için. Of. Ne kadar güzel lan. Tipini yiyeyim. Ama bu ne lan? Tara'ya hiç yakışmadı. Jingara jinga. Bak, bak Tara'ya hiç olmamış. Jingara jinga. Ama bu uf ne güzel lan. Oo, bu destansı bir. beş tane özellik. Dur lan, buraya beş tane özellik. bir, iki, üç, dört. dört mü? Hah. Bence ben bunu alayım. Bakalım bir kere oynayalım Tara'yla. Hem de Hmm, Tara'yı on, on rütbe yapıp videoyu bitireceğim. Ya ya da on üç, on beş, on dört. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar internetim bitiyor. Annemin interneti, babamın interneti. Annemin interneti Samsung iki yüz altmış. Git lan buradan. Git lan buradan. Git buradan git. Benim ultim var. Anneminki Türk Telekom, babamınki de Bimcell. Anneminki daha güzel. Çünkü Türk Telekom çok güzel. Geber lan. Bakın yakından acayip vuruyor. Kus burada kus. Kus ev. Lan dur lan. Ar arkada bir bayrak var. La Türk bayrağı ne? Yaşasın ırkımız yeni yollara kadar. Bu gebermiş ama. Vallahi gebermiş. Of, şurada bir kere daha kişi karım. Karakter var. Attım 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 ulti bana ne? Geberdin. Geberdin lan. Geberdin. Bak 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 bak. Geberecek çok kolay. Geber. Oh. Bak sinsinden alev topuna dönüştüm. Bakın. Bakın. Baksana oğlum. Heh. Ah. Kapat. Zargana'nın teki. Geber. Like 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 like. Uf ne kadar güzel tarayı. Bir kere de oynayalım. Güzel bir şimdi her modda deneyeceğim. Bakalım Tara ne kadar güzel. Bu bu benim görünüşüm dağınık halim. Toparlanmış halim o kadar güzel ki yani ölürsünüz. Tipim o kadar güzel halim. Uf, Zargana'nın teki geber. Trick shot. X O, X on, X O, X O kazandı. Victory. Of ne kadar güzel bir savaştı. O hayırlı oyuncu. What? Bakalım bunlar iki tane gelirse ben de gireceğim. O ben de giriyorum. Yıldız oyuncu altı kişi bulundu. Seni gördüm ben artık. Yeşil ışık Edgar gebersene. Koyalım. Oğlum Zargana'nın teki.
Ha, gebersenize. Trick shot. Anam. Trick shot'ı deneyecek. Oha, süper özellik bile attım. Keşke ben süper özelliği yapmasaymışım. Attım. Attım trick shot. Direkt kazandık. Ne kadar güzel bir. Vay, yıldız oyuncu tekrarmışım. üç, üç kişi tekrar. What? <laughs> Çok güzel gitmiş. Bakalım ben ben şunu alacağım, kutu alacağım. Kutu alacağım. Kaçacağım. Savaş topu ne kadar güzel bir oyunmuş. Hemen ben kutu açıp geliyorum beyler. Port bir attım. Taklalar elimizde. Şimdi ben kutu atmak için yani çok fazla gerekiyor. Ben de hemen geleceğim. Bu arada yarın Melon gelosu geliyor. Melon Pe People Playground. Orijinal People Playground dolar dolar. Bence bence götümü sok. O para git. üç yüz tane Lamborghini al. Şaka yaptım. üç yüz tane Lamborghini temiz alayım. Şöyle ben bir ulti yapsam, şöyle gitsem. Tuk tuk. Bakın şöyle vursun. Şöyle gebertin. Nasıl lan? Nasıl gebermedin? Çabuk çabuk bana söyle nasıl böyle. Uf uf uf. Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Kolt burada, Colt. Amına kodumun koltuğu. Bak buradan da vurur. Bak bak tara uf. Tara en sevmediğim karakter çek. Çektim. Güzel. on iki tane olduk. Gelir misin buraya abi? Bir gelir misin? Bakın ultimle öteceğim. Bir kere daha gelir misin? Gelir misin abi? Tamam. Tamam, şöyle bir kere daha doğru. Bir kere daha doğru. Belki de yarın melon görüsü videosu gelebilir. Belki de bugün de gelebilir. Gel bakalım. İkimiz de yapmışız. Arka arka arkadaşlar başaramadım. Yarın da internetim gidiyor. Video atamam. Hepinizi çok seviyorum. Ama görüşürüz.